Toplamda yüzde yetmiş toplamında çok fazla değişme olacağını şahsen e, düşünmüyorum. Hani kamuoyuna saygı e, büyük ama bana kalırsa o beş nokta beşlik adalet bunların hepsinin e, problemi.
Heh. Tabii. Tabii.
Adalet ve hukuk eksikliği. E, ama vatandaş bu bağı e, kuramadığı için e, böyle bir sonuç çıkmış. Ama adaleti düzelttiğimiz zaman bu problemlerin e, önemli bir kısmı, rejimi değiştirdiğimiz zaman bu problemlerin büyük bir kısmını biz aslında halledeceğiz. Bir başka pro, e, sorun daha var ya da benim gördüğüm kadarıyla bir önceki e, sanırım Metropol müydü ya da e, bilemiyorum.
Evet, Metropol. Bir daha getirelim arkadaşlar Metropol araştırmanın anketini.
Orada da e, dikkat ederseniz ekonomiden memnun olan e, sayısı AK Parti ve M H P tabanında daha yüksek, otuzlar civarında memnun.
Tabii.
Bu da gösteriyor ki Türkiye'deki ekonomide de bir kutuplaşma var. O yüzde otuz e, rakamı iki parti için yaklaşık yüzde otuz bu ekonomik e, kaynak bölüşümünden fayda elde edilenleri ifade ediyor. Yani ekonomide bugün bir büyüme varsa, ekonomide olumlu giden bir şey varsa, hani bazı iktisatçılar diyor ya her şey olumlu gidiyor falan. E demek ki AK Parti ve M H P tabanındaki bu yüzde otuzluk kesim için çalışıyor. Bizlerin verdiği vergiler de bu yüzde otuz için veriyor. Dolayısıyla hiç kimse e, bu e, Türkiye gibi büyük bir e, trilyon e, dolarlık bir ekonominin işte yüzde otuz e, civarında bir kesimi e, kesime menfaat üretebilecek bir kapasite göstermesi gayet normaldir. Dolayısıyla bu ekonomi A K P ve M H P e, tabanındaki bir kesime e, yaradığı için onlar bu e, ekonomideki gelişmelerin e, gelişmelerin olumsuz sonuçlarından e, etkilenmiyorlar. Etkilenmedikleri için de böyle bir soruya yüzde otuz civarında bir şey cevap veriyorlar. Ama gördüğünüz gibi diğer partilerin ve parti tabanlarının, bunların hepsi tabii ki şey değil, yani parti üyesi olan insanlar değil, sıradan vatandaşlar. Ama oy verdikleri partilere göre dağıtılmışlardır diye düşünüyorum. Yani üyeliklere göre bir ayrımı göstermiyordur diye tahmin ediyorum. E, dolayısıyla e, vatandaşın, e, yani muhalif e, partiye e, oy veren insanların bu algısını değiştirecek e, bir kurumsal çerçeve e, yok. Yani sistem onlar lehine çalışmıyor. O yüzden zaten kötü idare ediliyor demektir.
Evet.
Bu da ekonomideki e, oranlar yüksektir e, Bilge Hanım. Yani muhalefte e, şeyde iktidarda yüzde otuzluk pay e, iyi yönetiliyor ödenmesi yüksektir. E, bu da ekonomi yönetiminin menfaatlerinden, yarattığı menfaatlerden yararlanma bakımından ülkemizin ne kadar ciddi oranda kutuplaştığının bir göstergesidir. Biz ilerleyen günlerde bu orandaki hareketliliklere bakacağız. Yani muhalif kesimdeki e, yükseliş devam edecektir ama bu oran ne kadar e, düşecek? Çünkü bunun düşmesi demek iktidarın uyguladığı politikaların giderek daha az yandaşa menfaat ürettiği anlamına gelecektir. Bunların da algısı buna göre e, değişecektir. Bana yüksek geldi. E, demek ki Türkiye ekonomisinde hala bir potansiyel var ki bu kesim e, bundan nemalanıyor.
Pekala, son olarak şunu da soralım. Sözcü gazetesini arkadaşlarımızdan rica edelim ekranlara getirsinler. Emekli Yargıtay üyesi geçinemiyorum deyip TÜİK'ten enflasyonun düzeltilmesine istedi. Bu da bugünün haberlerinden bir tanesi. Değerli izleyiciler, önümüzdeki günlerde konuşacağız. Ee, gelecek mi arkadaşlar ekranda? Evet, bakın geldi. E, ittifak ortaklığı yapan A K P'nin eliyle tabii bir yandan da e, özellikle TÜİK'te e, bu hatalı ya da tartışmalı e, açıklamalar devam ederken e, gördüğünüz gibi e, ekonomik kriz toplumun her kesimini derinden etkiliyor. Emekli bir Yargıtay üyesi de geçinemiyorum deyip TÜİK'ten enflasyonun düzeltilmesini istiyor. O dilekçeyi de görüyorsunuz, başvuru dilekçesi. Bugün Erdoğan Süzer'in haberiyle birlikte Seyfettin Çilesiz resmi enflasyon ve verileri nedeniyle aylığının e, aylığına daha düşük oranda zam yapıldığını ifade ediyor ve böyle bir itiraz dilekçesi açmış oluyor. Son olarak bu konuyla ilgili de yorumunuzu almak isterim. Çünkü belki de takip etmeyen izleyicilerimiz de olabilir. Zira Profesör Doktor Öner Günçavdı hocamız TÜİK'i Eurostat'a sormuştu bu veriler doğrultusunda. Nasıl yorumlarsınız bu haberi?
E, şimdi öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, savcılığa suç duyurusunda bulunduğunu e, biliyorsunuz değil mi?
Hı hı, tabii.
TÜİK verileriyle ilgili olarak ve e, o soruşturmaya gerek olmadığını ifade eden bir savcılık e, ya da e, mahkeme kararı var. Dolayısıyla e, bu haberin ilgili savcı ve e, mahkeme e, üyeleri tarafından e, ibretlik olarak saklanması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer e, böyle bir takım verileri, doğruları e, saklamaya e, yardım e, ettikleri e, durumda emekli olduklarında karşılaşacakları e, durumu gösteriyor. Emekli olduklarında neyle karşılaşacaklarını gösteriyor. Bu bir. İkincisi, efendim benim eleştirilerim, TÜİK'e eleştirilerim arkadaşlarım gibi gayet somut. Ben diyorum ki yani bu hani TÜİK enflasyonu düzeltsin deniyor ya başlıkta, nasıl düzeltecek?
E, bu şeyi. Ben diyorum ki benim e, görüşüme göre eski yönteme dön. Yani boş ver bu kadar modernleşmeyi. Avrupa'nın, hani bizden daha geri olan Almanya'nın, e, İspanya'nın, ne bileyim işte Fransa'nın yaptıklarını yap sen. Yani e, Türkiye ekonomisi ortada <clears throat> daha doğru düzgün hal yasan yok. E, verilerin, fiyat verilerinin geçtiği alanlar çok sınırlı. İnsanların alışveriş alışkanlıkları Batı gibi değil. Onlar bile bu kadar internetten veri kullanmıyor. Kullanma bu verileri ya da çok e, sınırlı ve belli e, kapsamdaki ürünler için e, kullan. Ama bizim e, başkanımız ve TÜİK'imiz yüzde ellisini topladığı fiyat verilerinin yüzde ellisini internet üzerinden e, topluyor. Bu yanlış bir hesaplama yöntemidir. Hadi bunu e, bana e, güvenmiyorsunuz. E, kardeşim, e, bunu e, hesaplarken neden e, bu verilerin paydaşlarıyla daha şeffaf bir yönetim tarzı, bu değişikliğe yönelik bir e, süreç yönetmediniz? Yani milli gelir rakamlarını değiştirdi, hesaplama yöntemini değiştiren de bu TÜİK'ti. Ama ne yaptı? Türkiye'de bu rakamlara e, güvenen e, ve kullanan bütün kesimleri, bütün paydaşları bilgilendirdi, üşenmedi gitti, toplantılara uzmanlarını gönderdi, bizim sorularımıza bıkmadan, usanmadan cevap verdi. Kimdi? Bu TÜİK'ti. Ama şimdi TÜİK anlıyoruz ki bunları hiç yapmamış gibi bir e, hesaplama yöntemini değiştirmiş ve paydaşların hiçbirinin haberi yok. E, samimi olarak e, aslında madde sepeti bölge e, bakımından kırımları o yüzden yok zaten. Çünkü online alıyor, ayrıştıramıyor. <coughs> Bölgesel bir e, ayrımı yok. Dolayısıyla bu yöntem konusunda bizim uzlaşmamız lazım. TÜİK kafasına göre e, bu şeyleri yapamaz. Bu, bu verilerin paydaşları var. Dolayısıyla tek başına ben yaptım olmaz. E, bu beyefendi, bu e, emekli adalet mensubu talebinde haklıdır. Ama onun kadar haklı olan diğer emekliler de vardır.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Öner Günçavdı hocamız bizlerle birlikteydi bu bölümde. Sağ olunuz, vakit ayırdığınız için kolaylıklar diliyoruz.
Estağfurullah. Görüşürüz.
Evet, kısa bir araya gidelim.